Herkese merhaba. Özden Ademoğlu yeni YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kanal kurmamızın nedeni biliyorsunuz TikTok'tan gerek Instagram'dan gerekse özel öğrencilerimden gelen yoğun istek üzerine kısa kısa videolar değil de böyle size daha hem sohbet edebileceğimiz hem öğretici olan daha sanatsal özellikle sulu boya ve çizim üzerine videolar çekelim istendi. Biz de sizin için yeni bir kanal ve yeni içeriklerle karşınızdayız. Bugün ilk videomuz sulu boya üzerine olacak. Sulu boya ve malzemelerini tanıtacağım. Hazırsanız başlıyorum. Evet, sulu boya için gerekli olan aslında 4 temel malzememiz var. Gerisi teferruat. Yan ürünleri de bahsedeceğim, merak etmeyin. İlk malzememiz kağıt. Kağıda baktığımızda özellikle yeni başlayanlar için lütfen 300 gram olmasına ve soğuk pres yazmasına dikkat edin. 300 gram altı her kağıtta zorlanabilirsiniz. Daha sonra neyimiz var? Tabii ki sularımız var. Genelde iki su kullanıyoruz. Biri fırçamızı temizlemek için, biri de boyaları karıştırmak için. Daha sonra ne geliyor? Tabii ki fırçalarımız geliyor. Fırçaların ne olduğu çok önemli değil. Sadece sulu boyalar genelde bu şekilde yuvarlak fırçalardan oluşuyor. Sulu boya için bu yuvarlak fırçalar bizim için yeterli. Özellikle birkaç no almanız, tek bir fırçayla bazen detayları ya da geniş bir alanı ince bir fırçayla boyamakta zorlanabilirsiniz. O yüzden ben genelde öğrencilerime 0, 3, 6, 10 gibi böyle aralıklı 3 ya da 4 tane fırça edinmelerini tavsiye ediyorum. Daha sonra tabii ki en önemlisi bizim boyamamızı sağlayan sulu boya. Sulu boyalarımız bu şekilde birkaç tane çeşitte olabilir. Nasıl olduğu aslında hiç önemli değil. Eğer sulu boya yapmaya niyetliyseniz bütçeniz neye el veriyorsa lütfen onu alın. Hiç önemli değil. 12'li olabilir, Faber-Castell'in çocuk sulu boyaları bile olabilir. Bütçeniz yetiyorsa biraz daha yukarılara çıkabilirsiniz ya da zamanla alabilirsiniz. Unutmayın sadece ne kadar çok pigment yoğunluğu varsa sulu boyanın o kadar kaliteli ve fiyat olarak o kadar pahalı olurlar.
Evet, tabii sulu boya sadece bunlarla sınırlı değil. Birkaç tane de yan ürünümüz var. Olmazsa olmaz değil ama hani zamanla temin edebilirsiniz. Bunlardan biri maskeleme bantlarımız. Bunlar niye var? Kağıt sulu boyada biz sonuçta suyla çalışıyoruz. Suyla çalışan bir malzeme olduğu için de bizim için kağıdı sulu çalıştığımız zaman özellikle tüm etrafından bantlamamız gerekiyor ki suyu gördüğünde kağıt bombeleşme olmasın. Onun haricinde paletlerimiz var. Paletlerimizi şöyle gösteriyorum. Seramik paletler var. Plastik paletler var. Boyaların kendi kapaklarını kullanabiliyorsunuz. Bununla beraber hiçbir paletiniz yok, hiçbir imkanınız yok. O zaman herhangi bir işte Türk kahvesi fincanı altı gibi olabilir. Ben hepsini açıkçası kullanıyorum. Kullanma şansınız var. Bununla beraber size en çok yarayacak şeylerden biri de bu havlu kağıtlar. Niye? Çünkü devamlı fırçamızı temizlediğimiz için bunları bir şekilde fırçamızdaki fazla suyu almak için ya da işte belki kağıdımızdaki fazla suyu almak için genelde havlu kağıt yanımızda devamlı bulunuyor. Daha sonra böyle spreyler bulundurabilirsiniz. Özellikle tablet sulu boya kullananlar için boyaya başlamadan önce boyanıza birkaç fıs sıkıp onun suyu emmesini sağlayabilirsiniz. Sulu boya silgileri Türkiye'ye yeni geldi biliyorsunuz. Çok ciddi alanları da siliyor, büyük alanları da siliyor ama böyle özellikle ufak yaptığınız detaylarda biliyorsunuz sulu boya maalesef ki yanlış bir hatayı asla kabul etmiyor ve resmimiz çöp olduğu için böyle minik silgilerden edinip daha sonra belki en azından hatalarınızı ufak da olsa geriye dönük alabilirsiniz. Ve son olarak maskeleme sıvıları var biliyorsunuz. En çok kullanılan malzemelerden biri. Hem büyük alan çalışıp hem de detay çalışıyorsanız o detay alanlarınızı özellikle bu maskeleme sıvılarıyla üzerinden geçip daha sonra detay kısımlarını yapabilirsiniz. Bununla ilgili ayrı bir video çekeceğim. Merak etmeyin nasıl kullanıldığıyla ilgili. Unuttum mu acaba bir şey diye düşünüyorum ama sanırım unutmadım. En azından ilk etapta elinizde olabilecek her şeyi söylediğimi düşünüyorum. Eğer aklınıza takılan bir şey varsa videonun altına yazıp bana sorabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen beğenip takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.